Merhaba arkadaşlar. Ankara Kızılcahamam'dan cevizlerimize soğuk vurmuş, görüyorsunuz. Şu anda Mayıs'ın on üçü, on dördü. Muhtemelen bir hafta önce bir dereceye düştüydü. O zaman cevizlerimizi soğuk vurmuş. Hepsinde soğuk yanığı var. Gördüğünüz gibi. Bütün cevizlerimiz soğuk yanığı. Bunların çok güzel meyveleri vardı. Hepsi soğuk vurmuş. Yapacak bir şey yok. Allah'ın takdiri. Ama dediğim gibi bu sene ceviz yok. Cevizleri geçtim. Asmaları da vurmuş. Dut ağaçlarını da vurmuş. Erikler vardı. Erikleri de vurmuş. Bir tane bile erik yok tarlada. Gördüğünüz gibi şöyle erikleri de göstereyim size. İleride çok ağaç var da buradaki erikleri de vurmuş, bu küçücük ağaçtakine bile. Tarlada bir tane meyve sebze kalmamış. Hepsi soğuk vurmuş. Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Şu büyük ağacın çok güzel üçlü dörtlü cevizleri çıkmaya başlamıştı. Ben de sevindim. Dedim ki bu sene güzel ceviz yiyeceğiz. Bakın erkek. Erkek filizler. Bu sene güzel ceviz yiyeceğiz dedim ve soğuk vurdu maalesef. Nisan ayında havaların ısınması çok kötü. Geç açması daha iyi. Bunlara biz herhangi bir takviye vermiyoruz. Amino asit işte gibi şeylerden versek belki daha dayanıklı olurlardı veyahut da geç açması için ne yapılması gerekiyorsa ondan yapabilirdik. Fakat yapmadık. Bu şekilde bütün cevizlerimizi vurmuş. Bahçede sadece ayva var. Ayva meyvesi var. Diğer erikleri, kayısıları hepsini vurmuş. Bu sene bir ayva yiyeceğiz. Ayvayı yedik. Bu videomuz bu kadardı. Size göstermek istedim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.